Merhaba arkadaşlar.
Neden?
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynayacağız çocuklar biliyor musunuz?
Keşke baba.
Bil bakalım. Ben kutucuğun içerisine birkaç tane ürün koyacağım. Siz, tamam mı? Ben kutunun içine bir şey koyacağım. Siz onu bulmaya çalışacaksınız.
Tamam.
Önce Akif. Gözlerini. Tamam. Aç bakalım. Şimdi kutunun bakmıyorsun, bakmıyorsun. Ne yapıyorsun? Sok ellerini. Orada bir şey var. Al onu. Göstermeden al, yaklaş. Biraz daha yaklaş. Yaklaş. Öyle orada. Tamam, gözlerini aç. Ne olabilir tahmin et bakalım. Ne olabilir? Çıkarma. Çıkarma. Ne olabilir oğlum o?
E, avuç.
Avuç. Tamam, çok mu sevdin? Yiyor musun? Tamam. Tamam, şimdi birazcık ye, ondan sonra alalım <laughs> avucu. Beğendin mi avucu? Tamam, diğer oyuna gideceğiz. Çabuk yiyorsan ye, yemiyorsan bırak. Yiyecek misin? Tamam, hadi bekliyoruz seni o zaman. Ye, bitir ağzındakini, ikinciye geçelim, tamam mı? Bekliyorsun. Kapatıyorsun gözlerini. Kapat, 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 kapat. Şimdi açıyorsun ama bakmıyorsun. Bakma, bakma. Ellerini sok, ellerini sok. Bakma. Ellerini sok. Al onu, al. Dışarı çıkarma. Ne olabilir tahmin et. Ne o?
E, ana.
Elma. Aferin.
B,
Bildin. Bil bakalım da ikinci şıkkı bildi. Üçüncü şık. Üçüncü oyununa geçiyoruz. Gözünü kapat. Bul bakalım. Sok ellerini. Bakma şuna ya. Tamam, almıyorsun. Ne olabilir? Tahmin et.
avuç.
Ne?
Baş.
Muz. Evet.
Asıfa.
Dördüncü oyunumuza geçiyoruz. Ellerini sokuyorsun, göz bakmıyorsun. Ne olabilir? Tahmin et bak.
Nivan.
Ne?
Nivan.
Limon. Evet, gene bildi Akif.
Nivan işte.
Limon mu yiyeceksin? Ne bulsan yiyeceğim diyorsun oğlum sen de. <laughs> Akif, kapatıyorsun gözlerini. Herhalde beşinci oluyor bu. Açıyorsun gözünü, ellerini sokuyorsun, bakmıyorsun. Tahmin ediyorsun. Tahmin et, bakma. Ne o? Kopyacı seni, kopya çektin gene. Ne? Tahmin et bakalım, ne olabilir o?
E, amut.
Armut. Evet.
As.
Bunu da bildin. Gözlerini aç, gözlerini bakmadan tahmin et bakalım. Ne olabilir?
Amut.
Ar Hayır değil. Ben de tamam diyordum az kalsın. Biraz daha düşün. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir?
Dayı.
Ben sana soruyorum.
Ne?
Ne olabilir?
Ne?
Ne? Ne olabilir?
Ava.
Ayva, evet. Ne yapacaksın? Yiyeceğim mi? <laughs> Tamam. Oyuncumuz Azizhan'da sıra. Bakalım kim daha çok tahmin edecek. Akif bütün şıkları bildi galiba, değil mi Akif? Ee, şimdi kapatıyorsun gözleri. Arkanı dönmene gerek yok. Gözünü kapasan kafi. Tamam, bir ürün bıraktık. Onları ellerini kolunu sokuyorsun içeri, tahmin ediyorsun.
Hmm, elma.
Elma. Birinci şık doğru.
Elma.
Evet. Şimdi ikinci şık. Açıyorsun gözlerini, sokuyorsun ellerini. Tahmin alalım.
Limon.
Limon. Evet. Bunu da bildi. İkinci şık da doğru. Gözlerini oğlum. Üçüncü şıkımızı koyuyoruz. Aç gözlerini, sok ellerini ve tahmin et. Düşün bakalım, düşün. Ne olabilir?
Ayva.
Bilemedin, yanlış.
Armut.
Armut. Evet, başka bir şıkkımız yoktu herhalde. Kapatıyorsun gözlerini. Dördüncü ürünümüzü koyuyoruz. Aç gözlerini, tahmin et bakalım. Ne olabilir? Evet, yüksek sesle duyalım.
Şeyin, şeyinden. Sarımsak.
Sen niye kopya veriyorsun?
Şeyinden.
Ama yok, mızıkçılık yapıyorsun, sarımsak. Evet doğru ama bunu saymıyoruz. Bunu Akif söyledi. Açıyorsun gözlerini. Söyleme sakın Akif.
Muz.
Muz, evet.
Muz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Ne oldu, kim vurdu?